Ковры еще один.
Ya bu I headshotted.
C T, can you see left, left? Oh, then I'm just kidding, just kidding. Whoa, whoa!
Well, it's a pick.
I'm blind. Short and ramp.
Musho, yeah. <laughs> That was not on.
What?
That was not on him.
Wait, what?
C S iki'de hepimizin başına en az bir kere gelmiştir. Önümüzdeki rakibimize attığımız spray istediğimiz gibi gitmiyor. C S G O'da kesinlikle öldüreceğimiz adama C S iki'de belki bir hit bile atamadığımız oluyor. Peki C S iki'de mermiler neden istediğimiz yere gitmiyor? Spray'i neden tutturamıyoruz? Bu konudan bahsedeceğim. Bildiğiniz üzere C S iki ile beraber subtick sistemine geçtik. Bu sistemde eskiden altmış dört yüz yirmi sekiz tick olan server devrini kapattık ve Valve bize artık tick mik olmadığını söyledi. Ne görüyorsan onu alıyorsun dediler ama oyuna girdiğimizde öyle olmadığını, özellikle Türk oyunculara çok büyük dezavantaj sağladığını gördük. Çünkü artık ping her şey oldu. Eskiden yüzde altmış önemliyse artık yüzde doksan önem kazandı. Çünkü senin ekranında gördüğün server'a iletilene kadar geçen bu süre zarfı daha çok önem arz ediyor. Gerçekten milisaniyelik hesaplar yaptığı için artık mermilerimiz istenilen yere gitmiyor. Türkiye serverı da olmayınca bizleri çok büyük sıkıntılara sokuyor. Saçma sapan vuruşlar veya vuramayışlarla karşı karşıya kalıyoruz. Duvar arkasından ölmelerde cabası. Ayrıca örneğin peek atan bir oyuncu karşının ekranına dahi çıkmadan oyuncuyu etkisiz hale getirebiliyor. Subtick ile beraber peek atma avantajı da ortaya çıktı. Eskiden otur bekle derdik, şimdi çık sen peek at demeye başladık. Bu da aslında oyunun metasını değiştiren bir etken oldu. Yani oyunda aslında bir animasyon gecikmesi var. Bu da insanların gerçekte tam olarak gördüklerini alamadıklarını gösteriyor. Bir diğer unsur da sistemimizin değişikliğine bizim alışkın olmamamız. Yani diyelim ki eskiden C S G O'da Faceit'te yüz yirmi sekiz tick sunucularda oynuyordun. Daha sonra Valve'in altmış dört tick M M sunucularında bir el atayım dediğinde mermilerin yine dağa taşa giderdi. Çünkü sen yüz yirmi sekiz tick sunucuya göre spray atıyordun. Şimdi biz subtick sistemine geçince bizim spraylerde yüz yirmi sekiz tick veya altmış dört tick sunuculara göre spray attığımız için spraylerimiz istediğimiz gibi gitmiyor. Kendimizi oyuna adapte ettikçe, spraylerimizi subtick sistemine göre atmaya başladıkça ve yine oyunda subtick sisteminin sorunlarını çözdükçe sıkıntılar yavaş yavaş ortadan kalkacaktır. Bir sonraki videoda subtick sistemine nasıl adapte olursun bunu anlatacağım. Videoya giderek spray nasıl atılır öğrenebilirsin. Dinlediğin için teşekkürler. Kanala abone olup beğenerek bana destek olursan sevinirim. Desteğin çok önemli. Kendine iyi bak. Bay bay.